Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınıza yine bir halka arz analiz videosu ile çıkıyoruz. SPK'nın bültenine yayınlanmasından uzun bir süre sonra Maçkolik'in izahnamesi geldi ve arkadaşlar bu hafta halka arz oluyor. Gelin hep birlikte detaylarını inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Maçkolik'in arkadaşlar satış fiyatı 38 lira olarak belirlenmiş. Arz büyüklüğü 323 milyon, yani yıldız pazara çıkıyor arkadaşlar. Dağıtım yönteminin bireysele ve çalışanlara eşit, kurumsala oransal olarak belirlenmiş. Aracı kurumu arkadaşlar Info Yatırım bu halka arza önderlik ediyor. İşlem kodumuz macko olacak. Talep toplama 19-20 Ocak 2 gün süreyle gerçekleşecek arkadaşlar. Lot sayısı 8,5 milyon adet lot satışa konu oluyor. Halka açıklığı da %20 olarak tespit edilmiş. Belirli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. Bir sonraki yansıda kurumların listesini göreceksiniz. T1, T2 arkadaşlar buradaki kurumsala oransal olan kısımdan dolayı T1, T2 kullanılamıyor. Dolayısıyla da tüm gün arkadaşlar, yani 19-20 Ocak'ta sabah piyasanın açılmasından akşama kadar halka arza katılabiliyorsunuz. Katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor. Bunu da buradan belirtelim. Ekrandaki listede arkadaşlar gördüğünüz gibi katılabilen, halka arza katılabileceğiniz kurumların listesi. Yine bazı kurumlar yok gördüğünüz gibi. Kendi kurumunuzu kontrol edebilirsiniz. SPK halka arz ilanına bakalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sermaye değişimi yok. Mevcut pay satışı var. Yani normal sermaye arttırımı şeklinde şirkete giren bir kuruş dahi yok arkadaşlar. Ben en son yanlış hatırlamıyorsam DAP gayrimenkulde böyle görmüştüm. Yani tamamıyla mevcut pay satışı gitmişti. O zaman da eleştirmiştim. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bakalım ikinci maddeye okuyalım. Mevcut ortak İstanbul Portföy Yönetimi AŞ Pre-IPO girişim sermayesi yatırım fonuna ait 8,5 milyon adetlik nominal değerli paylar halka arz edilecektir. Yani bakalım şirketin mevcut ortaklık yapısına. Gördüğünüz gibi sermaye payında %34'ü meşgul eden 8,5 milyon adetlik İstanbul Portföy Yönetimi AŞ'ye ait kısım arkadaşlar halka arz ediliyor. Yani bizim ödediğimiz şurada gördüğünüz 323 milyon olduğu gibi İstanbul Portföy'e geçiyor.
Dolayısıyla şirketin ileriye yönelik işte biz bu parayı şurada kullanacağız, burada kullanacağız gibi bir durumu şu anda yok. Aslında daha ilk sayfadan bizim kriterlerimizi karşılamadığını da söyleyebilirim. Gelin devam edelim incelemeye. Farklı bir şey görecek miyiz? Şirket hakkında kısmına baktığımda arkadaşlar faaliyet konusu internet üzerinde her türlü servis ve ticari faaliyet göstererek yayın ve çeşitli konularda veri tabanı oluşturma, geliştirme, müşterilere işte servis olarak internetle ilgili yazılım geliştirme, reklam ilanı alma, reklam ilan verme gibi internet sitesi ve web sitesindeki mobil uygulamalardaki reklamlardan gelir elde ediyor şirket. Başka hiçbir geliri yok. Ekstra da işte biz bilişim sektöründe yer alıyoruz ve yazılım üretiyoruz gibi bir söylemleri de var. Yani yavaş yavaş bir bilişim sektörüne, bilişim firması olacağız gibi bir yazıları mevcut. Görmek lazım. 2001 yılında kurulmuş arkadaşlar. Fransız bir şirketle bakın Match and Direct diye bir firmayla ortaklık olarak kurulmuş. 2021 yılında da bu sermayenin tamamı bu firmadan alınmış. Yani şu an tamamen yerli arkadaşlar. Yine gördüğünüz biliyorsunuz mobil uygulamalara olan ilgi talep arttıkça şirketler, firmalar mobil uygulama tarafına geçiyorlar. Maçkolik de yine aynı şekilde mobil uygulama tarafındaki ağırlığını arttırmaya başlamış. Nedir? İşte futbol tarihiyle ilgili 100 yıl geriye kadar bütün veriler arkadaşlar bu şirketin veri tabanında var. Canlı yayınlar işte futbol, basketbol, tenis başta olmak üzere diğer spor dallarından da bilgiler paylaşılıyor. Biliyorsunuz Dünya Kupası, işte Avrupa Kupaları, Şampiyonlar Ligi gibi böyle çeşitli organizasyonlar oldukça bu arkadaşların takip oranları artıyor. Dolayısıyla tamamen reklam üzerine yapılmış bir site diyebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi 100'den fazla ligden canlı skor bilgisi denmiş. Yine futbol, basketbol, spor branşlarına ilişkin maç içi topa sahip olmadan tutun da ısı haritaları, kaç korner atıldığı, kaç şut çekildiği gibi istatistiklerin barındığı, özet görüntüler tabi yayıncı kuruluş verirse, geçmişe dönük futbolcu takım istatistikleri arşivleri gibi böyle spora ilişkin bütün veriler var. Twitter ve Instagram'da da arkadaşlar Maçkolik ismiyle hesapları varmış. Şirketin personel sayısına şöyle baktığımızda 2019'dan bu yana gördüğünüz gibi artan oranda şirketin personel sayısı mevcut. Şu anda halihazırda 73 personel olduğu görülüyor.
Bilanço incelemesine baktığımızda şimdi arkadaşlar bilanço incelemesinin ilk sayfasına ben hasılat kısmını koydum. Nedir? Yani nereden bu arkadaşlar nereden para kazanıyor? Yani çoğunuzun aklındaki ilk soru olduğunu düşünüyorum. Mobil reklam gelirleri gördüğünüz gibi şu an bir numarada mobil reklam gelirleri var. Şans oyunu iş ortaklığı yine 37 milyon. Web sitesi reklam geliri bakın burası da rakam olarak artmış gibi görünse de yani 2021 yılında çok yakın değerlerde. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda burası düşecek. Mobil reklam tarafı gitgide artacak gibi görünüyor. Proje bazlı satışlar dedikleri kısım işte yazılım hizmetleri gelirleriyle buralar arkadaşlar işte biz bilişim firması olacağız yavaş yavaş kısmının göstergeleri. Evet, işler yapılmış belli. Muhtemelen 12 aylıkta da 2021 yılını geçmiş olacaklar. O da fena değil. Üyelik gelirleri gibi bir ufak da bir rakam gelmiş. Şöyle genel hasılata baktığınızda hasılatta evet gitgide bir artış görüyorum. Bu da gayet olumlu görünüyor gelirler açısından. Bilançoya şöyle baktığımızda işte dönem varlıklardaki artışı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 19, 20, 21, 22. 21'de kötü bir sene geçirmişler. 22'de tekrar toparlanmış gibi görünüyor. Muhtemelen 2021'de geçmiş olacaklar. Duran varlıklarda keza bakıyorum sabit gibi bir durum var. Toplam varlıklar yine aynı şekilde artmış. Kısa vadeli yükümlülüklerde de arkadaşlar oran gayet ideal gibi duruyor. Toplam varlıkları şöyle baktığımda uzun vadeli yükümlülükler az, gayet güzel. Öz kaynaklar gördüğünüz gibi artarak gelmiş. Esas faaliyet karı kısmına baktığımda şurası 2021'in 9. ayı gördüğünüz gibi ciddi oranda artmış. 2021'de geçecekler. Dönem karı da arkadaşlar 70 milyon civarında. Fena değil arkadaşlar. Yani iyi görünüyor. Şirketin döviz pozisyonuna şöyle baktığımızda şirketin arkadaşlar güzel bir döviz pozisyonu var. 73 milyonluk. Burada dövizdeki %10 artış olması halinde pozitif olarak etkileniyorlar. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı görmedim burada da. Şirketin rasyolarına baktığımda fena değil arkadaşlar. Hani şirket böyle çok kötü batık bir durum görmüyorum açıkçası. O da şundan kaynaklanıyor. Şirketin çok fazla müthiş bir giderin olmadığını görüyoruz. Evet, tahsisat oranlarına şöyle baktığımızda %1'lik kısmı şirket çalışanlarına, %39'lu kısmı yani 3 milyon 315 bin adetlik kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 3 milyon 400 bin adet %40 yurt içi kurumsal yatırımcılara, 1 milyon 700 bin adet de %20 yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtılmış. Şöyle genel baktığımda 3 milyon 315 arkadaşlar 500 bin kişi katılsa Yani ki ben iyi söylüyorum şu anda. 500 bin kişi katılsa yani 6 tane düşüyor. O da 250 liralık gibi bir rakam tutuyor. Yani o civarda bir şeyle arkadaşlar. Yani hadi diyelim arttıralım yani bunu 300-400 lirayla başvurmanız yeterli gibi görünüyor. Ben şöyle kısa bir hesap yaptım kafamdan. Burada katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor ama yine de talep çok fazla geliyor. Yani ben en iyi rakamları söyledim size. Şöyle bakalım, taahhütlere bakalım. Taahhütlerde arkadaşlar şirket 18 ay boyunca herhangi bir bedelli veya bedelsiz sermaye artırımı yapmayacağını, dolaşımdaki payları arttırmayacağını beyan etmiş. 18 ay güzel bir rakam. Yine bakın Medyaz yeni medya ve teknoloji, yani hakim ortaktan bahsediyoruz. 180 gün süreli hiçbir şekilde borsada satmayacağını, paylarını beyan etmişler. O da fena değil. 6 ay. Bir yıl süreyle de arkadaşlar halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan borsada satmayacaklarını beyan etmişler. Fena değil. O da sıkıntı yok. Günlük alım emri taahhütü var. Burada yine İstanbul portföye gidiyor dedik para ama burada 5 işlem günü süreyle günlük alım emri taahhütü halka arz fiyatından info yatırım aracılığıyla geçerli olacakmış. Zaten halka arz fiyatının altına ilk etapta düşmez, yani 5 gün süreyle düşeceğini zannetmiyorum. İskonto oranına şöyle bakalım. Burada arkadaşlar iskonto oranını belirlenirken indirgenmiş nakit akımları analize göre %70, geri kalan %7,5'ar BIST bilişim endeksi, yurt dışı benzerler, ana pazar hizmet endeksi alınmış. Yani bence ana pazarın alınması çok yanlış. Hizmet endeksinin alınması bence yanlış. Bilişim endeksine girer mi? Hani dahil mi şu anda? Bana dahil değil gibi geliyor. Hadi yurt dışı benzerlerini aldık diyelim ama burada şöyle bir durum oluyor. İndirgenmiş nakit akımları analize göre belirlenen rakamı bu değerler yukarı çekiyor. Sonra da siz bundan %20 iskonto yapıyorsunuz. Yine aynı, neredeyse aynı değere çıkıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi nihai değer 38, işte 40. Yani aslında yani %20 değil gibi görünüyor yani. Bence iskonto oranı çok böyle beni açıkçası tatmin etmedi diyebilirim. Ama genel olarak gördüğünüz gibi bilançolar veya şirketin reklam gelirleri falan gayet de iyi görünüyor. Sadece İstanbul portföyün işte komple satıp çıkması, şirkete bir kuruş dahi kalmaması, işte bunlar normalde bizim finansçı baba kriterlerini çok fazla karşılamıyor. Üstüne bir de çok da az verdiği için açıkçası arkadaşlar ben katılmayı düşünmüyorum.
Ama dediğimiz gibi öğrenci arkadaşlarımız veya bu konuyla ilgili yatırım yapan arkadaşlarımız tabii ki kısa süreli olsa da bu fırsatı belki değerlendirebilirler. Dediğim gibi çok az rakam çok az geldiği için ve bazı hoşumuza gitmeyen durumlardan dolayı ben katılmayacağımı beyan edeyim. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Twitter ve Instagram'da, Telegram'da da halihazırda aktif olarak varız. Bizleri oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.